Ay Yaşar amca nasıl sağ gösterip sol burada ama.
Ha, ay.
Ee, demek ki sadece babamın canı çikolata istemiyormuş. Yaşar amcanın canı da çikolata çekebiliyormuş. Can bu, çekiyor.
Canını alırım senin Gökçe.
Ee, tamam biz şimdi sakin olalım. Bundan sonra ne yapacağımızı düşünelim.
Ne yapacağımız belli. Kaçıracağım kızını.
Ay tabii ya. Onlar vermezse biz de gideriz, kızımızı alır, kaçırır, geri getiririz.
İşte bu be. Hem Kuzey Mollaoğlu'na kız vermemek ne demekmiş? Yer mi Karadeniz çocuğu?
Yemez. Kaçıracağım.
Biz sonuna kadar arkandayız baba. Zaten bunu Yaşar amca istedi. Şimdi onlar düşünsün.
Kim ya?
Bana bak Feride. Annenizi almayın içeri. Uğraşamam.
Aa, sen hiç merak etme. Annemiz şu sıralar bize asla bulaşmaz.
Aa, kızımızı kaçırmaya gerek kalmadı. Kendi kaçmış zaten.
Ne diyorsun Feride ya? Ne kaçması? Aşkım.
Canım bak baban bizleri, zalim baban bize neler yaptı ya.
Olsun aşkım al. Pes etmek yok. Sonuna kadar savaşacağız.
Savaşmak falan bitti. Ben savaş stratejimi değiştirdim. Seni kaçıracağım.
Kuzey, beni kaçırsan ne olacak? Kaçırsan ne olacak? Aa, sen evli olduğun sürece kaçırsan da evlenebileceğiz mi sanki?
Mavişim en azından kavuşmuş oluruz ya.
Kuzey bak bizim düşmanımız babam değil. Senin evliliğin. Önce ona odaklanalım.
Ya odaklan... O ne lan?
Hop, tamam dur ha, sakin ol.
Oha yok artık.
Ey dur ha, sakin ol, sakin ol.
Oğlum sen benim kızımı kaçırmaya mı geldin?
Yok baba, otel köşelerinde sürünmesin diye kalıyor burada Ömer.
Ha, ben bu baby face'le bilmeden ev arkadaşı oldum yani.
Yok öyle değil. Yani sen zaten bu evi kullanmıyordun. Bu ev genelde boş kalıyordu. Ben de o yüzden dedim ki Ömer kalsın burada.
Ben aslında çok iyi bir ev arkadaşıyımdır. Ee, yani güzel yemek yaparım, bulaşıklarım, örgü öremem ama tanısanız beni çok seversiniz kesin.
Konsolda futbolda oynar mıyız lan?
Of, bayılırım.
Yere git lan!
Ee babacığım kime niyet, kime kısmet, sen Yıldız ablayı istedin, küçük aile evlendin. <laughs>
<laughs> Çok komik. Defol git lan evimden.
Baba ne olur Ömer biraz daha burada idare etse. Zaten ailesi ona hiç para göndermiyor. Çocuk beş kuruşsuz ne yapacak sokaklarda?
Oğlum anladık paran yok. Pijama alacak paran da mı yok? Niye benim pijamamı giyiyorsun sen?
Ha, e... Antep'e gelirseniz siz de benimkini giyebilirsiniz.
İstemez. Herkes kendi pijamasını giyecek küçük ha. Hadi evli evine köylü köyüne hadi yürü.
Baba Ömer'in kalacak yeri yok.
İyi o zaman. Gitsin yaylada samanlıkta yatsın hadi.
Oh hey. Aa bu soğukta bu çocuk yaylada samanlıkta nasıl kalacak Kuzey? Kalsın şu odalardan birinde ya.
Ya Yıldız zaten benim başımdan aşkın dertlerim. Bu ne? Bir de bununla mı uğraşayım ben ya?
Yukarıda konuşmalarınızı duydum. Çok üzüldüm. Yani bir insanın zaten böyle bir durumda sevdiğine ulaşamaması çok zor. Bir de babasıyla ilgili böyle problemler yaşaması daha da zor yani.
Yapma ya. Öyle mi canım? Çok mu hoşuna gitti?
Yok vallahi çok üzüldüm.
Git dışarıda üzül o zaman. Delireceğim ya. Delireceğim.
Tamam aşkım delirme ha delirme bak. Aa sabrettik az daha sabredeceğiz.
Ya Yıldız ben çok sıkıldım böyle. Hiç ben seninle görüşemiyorum ki kaçak göçek liseli gibi. Vallahi çok sıkıldım böyle olmasından.
Tamam işte Antep'e gelirseniz sizi orada kimse tanımaz.
Oğlum sen hala burada mısın lan?
Beraber gideriz diye bekledim.
Saçma sapan konuşma.
E, e niye saçma sapan olsun? Aa, böyle hep beraber gitsek böyle biraz havamız değse fena mı olur yani?
Yıldız ne diyorsun sen şimdi? Antep'e mi gidelim diyorsun?
Ee, e ben böyle büyük minnoşumu kimlere gelin vereceğiz, kimlerle dünür olacağız görsem fena mı olur?
Ya bak büyük minnoşum diyorsun. Ne tatlısın ya. Ama ben kimseye kız vermem.
Ama baba lütfen ya.
Olmaz dedim.
Ya baba lütfen, lütfen baklava yiyelim, beyran içelim, böyle nohutlu dürümlerden falan yiyelim ya.
Ne olur Ded, hadi be gidelim.
Olmaz dedim.
Ya baba lütfen.
Ya gidip orada havuç dürüm falan yeriz. Bak çok güzel bir yer var değil mi? Çekelim.
Kes kes! Yeter ya, olmaz diyorum.
Ee, tamam, tamam kızlar. Siz bir balkona çıkın. Ben şöyle bir babanızla baş başa bir konuşayım. Ondan sonra sizi ben çağıracağım. Haydi.
Ben yukarıdayım.
Geç lan bahçeye.
Ee, sen de haydi Ömerciğim. Sen de dışarı çık. Aferin. Ee, kapıyı da kapatın. Heh. E, Kuzey. Aa, buradan böyle biraz gitsek, stresten uzaklaşsak. Belki ben seni öperdim.
Gidersek öpecek mi? Vallahi mı? O zaman bu romantik tatilimizi ben bu küçük hanın evinde falan yapamam. Şeye gidelim. Kapadokya'ya gidelim.
Kapadokya'ya mı?
Ha, Kapadokya'ya. Madem sonunda beni öpeceksin, buna yaraşır bir yer olması lazım.
Hem de böyle yeryüzünden gökyüzüne yükselirken.
Ya ben seni öpünce zaten yeryüzünden gökyüzüne otomatikman yükseleceksin mavişim.
Öyle değil ha, balona binince.
Balon mu?
Balona bineceğiz.
Tamam ya, öp de nerede öpersen öp.
İyi tamam o zaman kararımızı söyleyelim kızlara, çağırıyorum. Kızlar gelin haydi.
Çağırıyor, çağırıyor.
Eh, verdik kararımızı, verdik kararımızı.
Bilmiyoruz. Ne?
Söylüyoruz, hazır mısınız?
Kapadokya'ya gidiyoruz. Siz romantik tatilimizin bir parçası değilsiniz, siz gelmiyorsunuz.
Nasıl ya? Ne? Niye ya? Niye biz gelmiyoruz baba? Niye?
Çünkü siz okumadınız, çalışacaksınız. Allah Allah! Okusaydınız krallar gibi tatil yapabilirdiniz. Ama okumadınız. Bu şartlarda Mavişim'le biz romantik bir tatil yapacağız. Siz gelmeyeceksiniz. Kim bilir orada?
<clears throat>
Burası sizi ilgilendirmez.
İyi ama abimleri de çağırmamız lazım ha. Öyle baş başa gidemeyiz. Babamlar peşimize takılır.
Çağırırız ya. Abimler bizi bozmaz. Biz orada her türlü...
<clears throat>
Tamam.
Antep'e de gideriz değil mi?
Gideceğiz, gideceğiz. Tamam.